Sikkenin yani o canlının ne mislini ve ne taklidini, ne mislini ne de bir taklidini, ne münferiden ve ne müçtemi'an ve ne de ne tek tek ne de hepsi bir araya gelerek yapmaktan acizdirler diyor üstad. Şimdi burada bütün esbab iktidar ve ihtiyar sahibi oldukları farz edilse dahi denilmiş ya, evrime göre işte bu bütün canlıları hiçbir şekilde bir ihtiyar sahibi olmayan, herhangi bir iktidar söz konusu olmayan, bazı ilkin atmosfer koşullarında var olan bazı sebepler tesadüflerle kendiliğinden meydana gelmiştir. Burada ise bu kesin bir şekilde reddedilmektedir.